Merhaba. Birinci kısmı yapmıştık. Birinci kısmı yapınca tüm renklerde bir T olması gerekiyor. Eğer tüm renklerde T varsa küpümüzü ters çeviriyoruz. Ve içinde mavi olmayan parçalar arıyoruz. Mesela bu. Sarı kahverengi. S- altta sarı olduğu için sarının yanına getiriyoruz. Ve sarı kahverengi. Bu parçanın buraya gelmesi lazım. Böylece burada da bir ilişki kurmuş oluruz. Sola almak için bir numaralı algoritmamı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi sola alındı ve altta hiçbir değişme olmadı. Devam edince bunu buldum. Beyazın yanına aldım. Yine bir numaralı sola alma algoritmasıyla o da burada. Devam ettim. Kahverengi. Bir numaralı sola alma algoritması. Devam ettiğim zaman bunu buldum. Eğer şöyle bir hata oldu. Bir dakika düzeltiyorum. Evet. Şimdi bunu, bu parçayı sağa almam gerekecek. Sağ almak için iki numaralı sağ alma algoritmasını kullanıyorum. Eğer bazen hiç ortada mavi olmayan bir parça bulamazsınız, hiç dert etmeyin. Bozuk olan bir yeri sağa alıp sağ alma algoritmasını yapıyoruz iki numaralı. Ve ortaya bir tane mavisi olmayan parça geliyor. Ve gördüğünüz gibi ikinci kısmı tamamladım. Şimdi işim mavilerde bir artı yapmak. Eğer sizde böyle bir çizgi yoksa hiç dert etmeyin. Mutlaka ya bir nokta vardır ya da şöyle bir L vardır. Ee, benim verdiğim algoritmayı yapın ta ki böyle bir çizgi elde edene kadar. Çizgi bize paralel olacak şekilde tutuyoruz ve bu algoritmayı yapıyoruz. üç numaralı. Gördüğünüz gibi burası da bir artı oldu. Çizgi yoksa dediğim gibi devam edin. Benim verdiğim algoritmayı yapın. Çizgi olunca çizgiyi kendinize paralel yapıp tekrar yapın. Bu şekilde görüyoruz. Mavi artı oldu.